Elveda. Ne çabuk geçti yıllar, göz açıp kapayıncaya kadar. Hayaller kurarken hep ben, yalan dünya sana elveda. Çocukluğum ayrı bir güzel, ne elem vardı ne de keder. Büyüdükçe arttı dertler, yalan dünya sana elveda. Hep çocukken büyümek isterdim. Büyüdükçe ayrı ayrı dertlendim. Çocukluğumu şimdi çok özledim. Yalan dünya sana elveda. Bayramlarımız ayrı bir güzeldi. Arkadaşlık, kardeşlik hep içtendi. Biz büyüdük, bu dünya hep kirlendi. Yalan dünya sana elveda. Yaşlar birbirini kovalarken ne çabuk geçti seneler. Gençlik koşar adım elimden gitti. Yalan dünya sana elveda. Yaş otuz, yolun yarısı derler. Hani nerede seni sevenler? Herkes birbirinden kaçar olmuş. Yalan dünya sana elveda. Büyükler küçüklere yük olmuş. Huzur evleri ise hep dolup taşmış. Bu insanlarda hiç de vicdan kalmamış. Yalan dünya sana elveda.
Dünyalıklar peşinde çok koştun. Çoluk çocuk derken hep yoruldun. Kendini erteleyip başkalarına coştun. Bilmem fayda eder mi bu yaptıkların? Bilmem fayda eder mi bu yaptıkların? Yalan dünya sana elveda. Güzellikler, mutluluklar, bolluk, bereket. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba.